Merhaba Scroll T V izleyicileri, Mobile World Kongresi turumuz devam ediyor ve Samsung standındayız ve en çok merak edilen ürün ile şu an baş başayız. Ee, Samsung Galaxy S beş. Şimdi Samsung Galaxy S beşte birçok dedikodu vardı. İşte curved olacak, yok işte metal kasaya sahip olacak, yok altmış dört bit işlemciye sahip olacak, yok iki farklı model olacak, bir Exynos işlemcili, bir Qualcomm işlemcili gibi gibi birçok e, dedikodular vardı. E, göz taramasına sahip olacaktı. E, şu an biz ürünü gördük. Bundan hiçbiri gerçekleşmedi. E, şimdi ürüne baktığımız zaman beş nokta bir inç e, büyüklüğünde bir ekrana sahip. E, beş nokta bir inç ekran e, bin seksen çarpı bin dokuz yüz yirmi çözünürlüğüne ulaşabiliyor ve e, dört yüz otuz iki piksel yoğunluğuna, e, piksel yoğunluğuna yükselebiliyor. E, burada baktığımız zaman e, Super AMOLED ekran oldukça keskin ve net ve renkleri de çok canlı verebildiğini e, gördük. E, Samsung e, bu ürünle en çok kameraya e, fazla yoğunlaşıyor. E, kamera gerçekten çok iyi çünkü sıfır nokta üç e, saniyede otofokus yapabiliyor. sıfır nokta üç saniyede otofokus esasen ne demek? E, hareketli görüntülerde, yani birçok e, fotoğraf makinesi, sadece cep telefonu değil, birçok fotoğraf makinesinde e, özellikle hareketli görüntü e, çekilemiyordu. Çünkü o zaman otofokus hızının hı-, iyi olması gerekiyordu. Samsung burada gerçekten e, bayağı bir mühendislik e, çalışması yapmış ve kamera ciddi anlamda düzeltmiş ve sıfır nokta üç e, saniye ile e, gerçekten hızlı görüntüleri çok keskin ve net alabiliyor. Tabii ki görüntülerde arkaya da blur efekti de atabiliyor. Dolayısıyla öndeki görüntüyü daha keskin alabiliyor. E, yüz kırk beş gram olan e, bu ürün bir S dörde göre daha ağır ve daha, ve daha büyük. E, buna karşın I P altmış yedi sertifikasına sahip. I P altmış yedi sertifikası esasen ne demek? Toza ve e, suya karşı dayanıklı. Tabii ki dayanıklı, bu çok önemli. Çünkü bununla bir suyun içine giremiyorsunuz. İşte yağmurda, işte yağmurda yürürken ürüne hiçbir şey olmuyor. E, alta baktığımız zaman Note üçte bildiğimiz e, U S B üç sıfır girişi var. Bu U S B üç sıfır girişine birlikte istiyorsanız e, micro U S B de takabiliyorsunuz şarj et-, edebilmesi için. E, ürün arka kapağı çıkabiliyor. Bu esasında güzel. Ee, burada da pili çıkartılabiliyor ve farklı piller takılıyor. Yani daha güçlü pil ve ikinci bir yedek pil takılabiliyor. Buradaki pil iki bin sekiz yüz miliamper. S dört ile kıyasladığımız zaman, e, S dördün pili iki bin altı yüz miliamperdi. E, tabii ki Samsung burada şöyle bir, e, avantaj sağlıyor kullanıcılara. E, Ultra Power Saving adlı bir teknoloji kullanıyor. Ultra Power Saving e, pil bitmeye yakın ekran siyah beyaza dönüyor ve kullanıcı ekstra bir e, pil süresi sunuyor. E, normal şartlarda da e, yirmi bir saat konuşma verebiliyor bu Ultra Power Saving veya işte on altı gün bekleme süresine e, çıkabiliyor. E, biraz işlemciden bahsedelim. Çünkü işlemci e, Samsung'da iki farklı işlemci kullanılıyor normalde. E, bir işte e, Qualcomm işlemcileri kullanılıyor. Bir de kendi Exynos işlemcileri. Burada sadece Qualcomm kullandı ve sekiz yüz bir kullandı. sekiz yüz bir şu an Sony, Sony Z iki'de gördüğümüz bir işlemci. Oldukça üst seviye bir işlemci. E, quad-core işlemci ve iki nokta beş gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Oldukça performanslı. iki gigabayt da RAM'le bu birleşince ya birçok uygulama çok rahat bir şekilde açılabiliyor. Tabii burada üç gigabayt olmasını isterdik. Çünkü Z iki'de üç gigabayt. Ama tabii Samsung bunu yapmadı. Buna ek olarak on altı gigabayt bir e, kapasite var. Yalnız bu on altı gigabayt kapasite şöyle bir ilginç bir durum var. Sadece sekiz gigabaytını kullanıyoruz. Çünkü sekiz gigabaytı işletim sistemi için kullanıyor. Güzel tarafı da şudur. E, micro S D e, yuvası var ve micro S D yuvasıyla tabii ki hafızayı istediğiniz gibi arttırabiliyorsunuz. E, tabii bu ürünün e, özellikleri saymakla bitmiyor. Şunu da söyleyeyim. sekiz yüz iki nokta on bir A C wireless teknolojisini destekliyor ve MIMO teknolojisini destekliyor. Bu iki teknolojiyi birleştirip işte Download Boost diye bir teknolojiye ulaşabiliyor. Ve bu Download Boost'un e, en güzel e, tarafı da e, saniye altı yüz, saniyede altı yüz elli megabit bir download hızına e, çıkabilmesi. E, üründe e, aynı zamanda bir parmak izi okuyucusu var. Ama bu parmak izi okuyucusu home butonun, yani şuradaki butonun üstünde sanal olarak ok-, okuyor. Arkada da e, şu hemen e, lensin altında flash gözüken yerlerde de e, kalp atışı e, ölçülebiliyor ve bunlar da uygulamayla direkt aktarılabiliyor. E, parmak izi okuyucunun şöyle bir avantajı var. E, Samsung burada PayPal'la e, ortaklaşa çalışmış ve e, ödemeleri parmak izi okutup ödemeleri anında yapabiliyorsunuz. Bu esasında e, güzel bir özellik. E, kamera on altı megapiksel. Onu e, kısaca da söyleyelim. E, buna ek olarak da kameranın diğer bir avantajı e, dört K video çekebilmesi. E, tamam ekran e, dört K değil ama dört K video çekebiliyorsunuz ve bunu da burada gösterebiliyor. Buna ek olarak da dört G teknolojisini destekliyor. E, tabii ki şimdi ürün malzemesine baktığımız zaman biz e, daha alüminyum bir ürün bekliyorduk. Daha metal bir ürün bekliyorduk. E, Samsung burada plastik kullanmış ama gerçekten kaliteli bir malzeme var burada ve işçilik de gerçekten çok kaliteli. E, tabii biz daha iyi bir tasarım bekliyorken yani bu ürün ile karşımıza çıktı. E, şimdi ürünün fiyatına gelince Türkiye'deki fiyatı çok belli değil.
E, ama yurt dışına baktığımız zaman, yurt dışına şu an Almanya'da özellikle e, bu ürün e, yedi yüz Euro'dan e, satılmaya başladı. yedi yüz Euro şu an e, iki bin yüz lira ediyor. İşte bunun vergisini falan da koyduğumuz zaman bu ürünün minimum Türkiye fiyatı iki bin beş yüz olacağını düşünüyoruz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.